Yok Kızılay'da, yok Sıhhiye'de, yok Kuğulu Park'ta, yok şurada, yok burada. Artık bu eylemlere son verilmesini özellikle rica ediyorum. Bir derdiniz varsa belediye başkanıma gidersiniz. Valime gidersiniz. Kültürle alakalıysa Kültür Bakanıma gidersiniz. Olmadı temsilcilerinizi seçersiniz, ben dahi kabul ederim. Ama bunların hiçbirisi değil de başka yola tevessül etmeye veya aynı şekilde devam ederseniz kusura bakmayın, anladığınız dilden konuşmak zorunda kalırım. Çünkü sabrın da bir sonu vardır. Sabrın da bir sonu vardır. Çünkü bu ülkeyi dünyada adeta terörün estiği bir ülke olarak gösteremezsiniz.